Efendim merhabalar. Herkesin gözü bugün Meral Akşener'in Şener'in yapacağı konuşmaya çevrilmiş durumda. Akşener partisine nasıl bir rota çizecek? Seçimle alakalı neler söyleyecek? M H P'nin davetiyle alakalı neler söyleyecek? Tüm bu sorulara hangi yanıtlara verip İyi Parti'yi yeni döneme ve en önemlisi yerel seçimlere nasıl hazırlayacak gibi birçok soru cevap bekliyor olacak ve yorumcular bu konuşmadan çıkartacakları ipuçlarıyla bazı yorumlar yapmaya çalışacaklar. Ben size bu konuşma olmadan genel hatlarıyla Meral Akşener'in rotasının ne olabileceğini, yaşadığı serüvenin ne anlama geldiğini ve Meral Akşener'in Türk siyasi tarihi için gündelik hayatta güç dağılımında ne anlama geldiğini izah etmeye çalışacağım. Tamamını özetliyorum. İyi Parti ve Meral Akşener'in çok ilginç bir serüveni var. Bir kere İyi Parti bir lider partisi. M H P'den kongre yaparak M H P'nin başına geçmeye çalışan Akşener biliyorsunuz bir yerel mahkeme tarafından durduruldu. Şimdi Erdoğan çıkıp diyor ya buranın en büyük eksikliği muhalefettir, muhalefettir. Muhalefeti Erdoğan dizayn ediyor. Bir muhalefet oluşmaması için yargı eliyle muhalefeti dinamitliyor. Ondan sonra o zemini dinamitledikten ve orada bir şey yeşeremez hale getirdikten sonra çıkıp bir de diyor ki muhalefet yok, bu ülkenin muhalefeti yok. Bakın Meral Akşener kongreyle M H P'nin başına geçecekti. Ve ben o günlerde çok güçlü bir anket şirketine bir soru vermiştim. Dedim ki şayet bu kongre olur, M H P'nin başına Meral Akşener geçer ve M H P'yi merkez sağ çizgiye taşıyabilirse yüzde kaç oranına çıkabilir? Neden bunu söylüyordum? Şundan dolayı. Zaten milliyetçi taban cepte olacağı için M H P gibi bir markayı eline alıyor. Üç hilali alıyor Meral Akşener. Merkez sağa doğru da çok rahat açılım yapabilir tezini savunarak bu soruyu sormuştum. O araştırma şirketi Meral Akşener'in yüzde yirmi beş civarında bir oy oranına çıkabileceğini söylemişti bana yaptıkları saha çalışmasından dolayı. Şimdi bakın yüzde yirmi beş ve saraya ilintilenmemiş bir M H P'nin Türkiye siyaseti için ne anlama geldiğini bir tartışalım. bir. M H P saraya yaslanmayacaktı. iki. yedi Haziran'dan sonra parlamenter sistemde kalınarak A K P'nin dışarıda kaldığı bir koalisyon kurulacaktı ve A K P suçluları muhtemelen yargılanacaktı. üç. Başkanlık sistemine geçilmeyecekti. dört. on beş Temmuz darbe girişimi gündeme bile gelemeyecek ve darbeciler darbe planı hiç kimsenin aklının ucundan bile geçemeyecekti. O kadar güçlü ve alternatifli yol haritası olan bir Türkiye olacaktı.
Görüyor musunuz? Siyaseti nasıl dizayn ediyorlar, muhalefeti nasıl dizayn ediyorlar ve o domino etkisiyle, o küçücük kartopu efektiyle Türk siyasetinin üstünden bir çığ nasıl geçip gidiyor? İnsanlar katlediliyor, ülke yok oluyor, ekonomi alt üst oluyor ve hiçbir şey yapmamış gibi çıkıp diyorlar ki muhalefet yok bu ülkede, muhalefet çıkmıyor. Sonra da C H P'den seçilme ihtimali olan bir başkan aday olma olasılığı gündeme gelince de yine siyasi yasakla onu oyun dışında tutmaya çalışıp gayret ediyorlar. İşte gördüğünüz gibi Türk tipi siyaset bu. Türk tipi siyaset yapmak bu. Ülkeyi dinamitleyip kendi iktidarını garanti altına alıp oradan yoluna devam etmek. Yani Akşener başından beri bu gidişata direnmeyi tercih eden bir çizgiyi tercih etti. Bakın, muhafazakar sokaktan gelip de milyar dolar rantların döndüğü bir pazarda, makamların döndüğü bir pazarda oraya dönüp gözünün ucuyla bile bakmayan, muhalif cenahta kalmayı, bu rejimi kabullenmemeyi, parlamenter sisteme dönmeyi temel hedef, hedef ve ilke olarak edinmeyi kendine siyasi bir çizgi olarak tercih etmiş bir hareketi eleştirirken kullanacağınız ifadelere dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat edin, yeni kurulan partiler içinde kısmen başarı elde edebilen, parlamentoya girebilen, yüzde onu aşabilen, kitlelere ulaşabilen tek parti İyi Parti. Ve Akşener'in o gün masayı terk etmesi büyük sorun değildi bakın. Masayı terk ederken kullandığı ifadeler ve üslubu yanlıştı. Yoksa gerekçelerinde aslında çok ciddi bir şekilde haklılığı vardı. Tekrar masadan kalktığında şunu söyledim. Tutun kolundan, ne yapın edin, tekrar masaya getirin. Akşener çok önemli bir aktör. Onsuz bu yarışın devam etme ihtimali yok. Ve ona kulak verin eleştirilerine diyerek bir de bir formül ortaya attım. İşte iki belediye başkanının cumhurbaşkanı yardımcısı olarak seçime girmesi gibi durumu kurtarıp tekrar masayı zinde tutabilecek bir formül üretmeye çalıştım. O gün aleyhimde atıp tuttular, onu anlarım seçimi sürecine zarar vermek için, ama Akşener'in davaları bitince dün yine tekrar gündeme getirmişler. Aleyhimde yazı yazdırmışlar Nedim Şener'e. Bunu net bir şekilde dillendirdim sosyal medyada. Bu tamamen benim ürettiğim bir formüldü. Benim hiçbir grupla çok uzun zamandır hiçbir aidiyet bağım yok. Ama sırf muhalefet cephesini vurabilmek için, benim üstümden oraya ateş edebilmek için nasıl yalanlar uyduruyorlar, nasıl iftiralar atıyorlar. Akşener'in temel hesabı şu olabilir. Adaylığı belirleme sürecinde neden C H P'nin ya da Kılıçdaroğlu'nun borusu çok güçlü öttü? Çünkü son genel seçimde onlardan daha fazla oy almıştı.
Akşener C H P'nin önüne geçip ana muhalefet lideri olursa bir sonraki seçimde Türkiye'yi yönetecek lideri ya da adayı, ortak adayı belirleme hususunda C H P'nin önüne geçerek ya da onu dengeleyerek söz hakkı elde edebilir. Kılıçdaroğlu'nun tekrar saçmalamasını, Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başında kalarak bu süreci tekrar manipüle etme ihtimalini göz önünde bulundurarak bence Akşener'in birinci hedefi yarış içinde C H P'nin önüne geçmek ve muhalefetin liderliğini ele geçirebilmek. Bundan sonra Akşener'in yakın dönemde atacağı adımlara dikkat edin. İlk hedefinin ana muhalefet lideri olmak ve muhalefetin oluşturacağı yeni bir ittifaka liderlik yapmak olacağını söyleyebilirim. Hangi şartlar altında? Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başında kalma ihtimaline binaen bunu söyleyebiliriz. Bu çok ciddi bir iddia. Ama Kılıçdaroğlu'nu bir şekilde muhalifler devirir. Yeni ve heyecan verici bir ittifak yeri, yerel seçim öncesi kurulur. Ve İyi Parti burada güvenle yanaşabileceği bir liman görürse bu söylediklerimden geri adım atabilirim. Ama bu olmadığı takdirde Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başında kaldığı ya da kalacağı senaryoda İyi Parti'ye fokuslanın. Çok yakından göreceksiniz. Atatürkçü milliyetçiliği ön plana çıkartan ki bugün büyük taarruzun başlangıcı olan mekandan, Kocatepe'den seslenecek Türkiye'ye. Nereden seslendiği, hangi sembolleri seçtiği, tercih ettiği bile bize yakın gelecekte nereye oynayacağını, boks tabiriyle konuşalım, nereye çalışacağını aslında işaret ediyor. Evet, Kılıçdaroğlu C H P'nin başında kalırsa kendisinden hiç haz etmeyen Meral Akşener ilk etapta C H P'nin oylarını ele geçirip ana muhalefet liderliğine oynayıp bir sonraki seçimde Türkiye'yi yönetecek olan kadro oluşturulurken başat aktör olmayı hedeflediğini söyleyebiliriz. Yok, Kılıçdaroğlu o koltuğu bırakır, güven veren biri C H P'nin başına geçerse, farklı bir ittifak içine girilirse böyle bir yarışa da sahne olmayabilir Türkiye'nin siyaset sahnesi. Evet, Akşener hakkındaki görüşlerim bu çerçevede. Siyasi olarak o çizgiye çok yakın bir yerde durmuyor olsam da muhalefet için böyle bir duruşun ne kadar önemli olduğunu bilerek İyi Parti'yi gözlemlememiz gerekiyor. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.